Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en özel görüntülerinden, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.